Hoskinson, Bitcoin yıl sonunda bu rakama ulaşabilir. ABD-Çin tarife savaşıyla Bitcoin 75 bin doların altına gerilese de Trump'ın 90 günlük ara kararı sonrası yeniden 80 bin doları aşarken, Cardano ve Ethereum'un kurucusu Charles Hoskinson, Bitcoin için yıl sonu tahminini açıkladı. ABD-Çin arasındaki tarife savaşları nedeniyle yatırımcılar güvenli liman gördükleri varlıklara ilgi gösterirken, Bitcoin gibi risk odaklı varlıklarda satış baskısı artmıştı. İşlem hacmine göre lider kripto para birimi Bitcoin, bu baskı sonrasında 75 bin doların altına kadar gerilemişti. Ancak ABD Başkanı Donald Trump'ın tarifelere 90 günlük ara verme kararının ardından Bitcoin yeniden 80 bin doların üzerine çıktı. Cardano blok zincirinin ve Ethereum'un ETH kurucu ortaklarından Charles Hoskinson, CNBC'ye verdiği röportajda Bitcoin'in bu yılın sonuna veya gelecek yıla kadar 250 bin dolara yükselebileceğini öngördüğünü belirtti. Yeni normale alışacaklar. Trump'ın 90 günlük ara verme kararından önce Hoskinson, tarife meselesinin fiyaskoyla sonuçlanacağını ve piyasaların dengeleneceğini savunurken, yeni normale alışacaklar, sonra Fed faiz oranlarını düşürecek ve ucuzlayan para kriptoya akacak dedi. Bitcoin'i 250 bin dolara çıkarabilecek bir dizi nedenin altını çizen Hoskinson, kripto para sahiplerinin 2024 yılında bir önceki yıla göre %13 artarak 659 milyon kişiye ulaştığına dikkat çekti.